Geliyor değil mi Uğur? Yanlış bir şey söylemiyorum herhalde. Peki. Gel bakalım. Şimdi bak hocam.
Bu o değil.
Şurada kendi adamı vuruyor. Hakikaten şiddetli bir darbe.
Ama şimdi bak. Geri alır mısın Uğur? Al geri. Geri al, geri al, geri al. Dilini yutabilir. Suratına geldi Allah muhafaza, gözüne bir şey olabilir. Burnuna bir şey olabilir. Yani boğazdan üstte bir yere. Geri gel. Geri gel abi, geri gel abi, geri gel abi, geri gel, geri gel, geri gel abi. Sakatlanan yere gel abi bana. Orada dur. Sakatlanan yerde dur abi. Ben sakatım Uğur. Ben sakatlandım.
Öldürdün Erman Hoca'yı. Dili içeri kaçtı.
Ben sakatım. Orada kırmızılı oyuncu benim. Ben ölüyorum şu anda. Nefesim falan yok. Boğazıma geldi. Ölüyorum ben. İlk görüntü bu mu? O ikinci görüntü. Gel bakalım abi ne olmuş? Malatyalı kardeşlerim bu akşam rahat yatarlar mı? Ya çocuk niye yatsın abi, Allah muhafaza.
Olabilir orada, Allah var.
Devam et.
Evet. Beyin sarsıntısı bile olabilir hocam.
Evet, devam et.